Arkadaşlar merhaba, ben fizik öğretmeni Ayla Bayram Sercan. Ee, geçen ders katı basıncından bahsetmiştik, sıvılara biraz giriş yapmıştık. Şimdi sıvılardaki basınçta tekrar devam ediyoruz. Peki bileşik kaplar konusu nedir? Bileşik kaplara geldiğimizde U borusuyla karşılaşacağız. U borusunu günlük hayatımızda nerelerde kullanıyoruz? Ee, soruları ne şekilde karşımıza geliyor onlara bir bakalım. Ee, önceki derste katılar üzerlerine etki eden kuvveti aynen iletirler demiştim ama basıncı aynen iletmeyebiliyorlardı. Sıvılar ise uygulanan basıncı her noktaya aynen iletiyordu. Bu prensibe de biz ne diyorduk? Pascal ilkesi diyorduk. Bu nedenle sıvılar basınç farkı oluştuğunda hareket ederler. Aşağıdaki e, bileşik kap sisteminde sıvı doldurmaya başladığımızda tüm kollarda sıvı aynı anda e, yükselecektir. Bu bileşik kaba sıvı doldurmaya başlandığında K L M noktalarındaki basınçlar eşitleninceye kadar kollar arasında sıvı akışının gerçekleştiğini göreceğiz. E, bu durumda bunu nerede kullanacağız? Bakın evlerimizde suyun iletilmesinde bu sistemi kullanacağız. Şurada bir su deposu var arkadaşlar. Bakın pompa aracılığı ile evlerimize bu şekilde su boruları döşenmiş olsun. Ne yapacağız? Şu yüksekliğe kadar, şu yüksekliğe kadar suyu taşıyabileceğiz. Bileşik kap mantığında. Çünkü bileşik kaplarda neden bahsetmiştim? Tüm kollardaki sıvıların yükseklikleri eşit olmalıdır. E buradaki yükseklikle o zaman şuradaki yükseklik aynı olmalıdır. E şimdi şuraya geldiğimizde yükseklik burada yeterli gelmediği için buraya da ek pompa eklenmesi gerekecek. Bu şekilde evimize suyun iletildiğini görmüş olacağız. Evde günlük hayatta yapmış olduğumuz işlerde de bileşik kaplardan çok fazla karşımıza çıkan olaylar oluyor. Faydalanıyoruz da. Şöyle bir çaydanlığımızın olduğunu düşünün. Mesela çay demleyeceksiniz. Çaydanlığınıza şuraya kadar suyu doldurduğunuzda karşı tarafta da diğer kolda da aynı miktarda yükseldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bileşik kap kısaca şudur. E, kabın şekli ne olursa olsun, duruşu ne olursa olsun tüm kaplarda, bileşik kaplarda sıvı seviyeleri eşit olmak zorundadır. Neden? Tabanlardaki basınçları eşitleyebilmek için. Peki devam edelim. Şimdi burada bir bileşik kapla karşılaştık. Şekildeki bileşik kapların taban alanları S, S, iki S'tir. M musluğunun açılmasıyla oluşan denge durumunda ikinci ve üçüncü kapların tabanlarını etki eden su basınçları P iki bölü P üç oranı nedir? Bileşik kap mantığından gideceğiz. Sıvıyı buraya kadar doldurduk. Musluğumuzu açtık. Arkadaşlar musluktan, musluk seviyesinin üzerindeki şu iki bölmenin diğer tarafa doğru aktığını göreceğiz. Şu iki bölmeyi ben bu karşı tarafa taşıyacak olursam E, buradaki bir bölme de şu musluğun üzerinde olduğu için bir bölmeyi de buraya akıtmış olacağım. Şimdi şöyle tekrar temizleyerek bir daha gösteriyorum. İki bölmemiz vardı. İki bölmenin ikisi de şu kısma aktı. E, burada da musluk olduğu için şuradaki bir bölme de karşı tarafa geçti. Yani sistemim şöyle oldu. Bir bölmeyi buraya akıttığımız zaman taban alanı iki S olduğu için artık yüksekliğimiz H kadar değil, burada H bölü iki kadar olmalıdır. E, tabana etkeden su basınçlarının oranını sordu. Dolayısıyla hemen yazıyorum. P iki bölü P üç oranı. H D G, H D G, P üçe geldiğimizde H bölü iki D G oranını yakaladık. Birinci ifade olduğu gibi ikinciyi ters çevirip çarptık, olduğu gibi yazıp iki cevabına ulaşmış olduk. Ee, bileşik kaplarda arkadaşlar bir de su cenderesiyle karşılaşıyoruz. Yandaki şekilde e, bileşik bir kabın iki koluna da A bir A iki kesit alanlı pistonlarla kapattık. Pistonlu bir sistem. İki nolu pistonun üzerine G ağırlığındaki bir cisim koyulduktan sonra bir nolu pistona sistemi dengede tutmak için F kuvveti uygulandı. Burada oluşturulan sisteme su cenderesi denir. Su cenderesi dengede ise aynı seviyede bulunan bir nolu pistona uygulanan toplam basınç ile iki nolu pistona uygulanan toplam basınç eşit demektir. Dengede eşit demektir. Burada neler yaptık? Birinci şu şekilde seçiyorum. Bakın. Aldım. Altta aynı cins seviye, aynı seviyede su kalacak şekilde, sıvı kalacak şekilde çizilen en üst doğru üzerinde basınçlar eşittir. Altta aynı cins sıvı kalacak şekilde çizilecek en üst doğru üzerindeki basınçlar eşittir cümlesinden yola çıkarak P bir basıncının P iki basıncına eşit olduğunu söylüyorum. F bir ya da F bölü F bölü A bir eşit olmalı burada G bölü A iki. Su cenderesindeki mantığımız bu. Şimdi farklı soru tarzlarıyla da karşılaşabiliyoruz. Bakın buraya iki tane piston yerleştirdim. Yalnız bu pistonlar ağırlıkta da olabilir. Ee, aynı zamanda kollar arasında sıvı seviyesi farkı da olabilir. Gelin bir tane düzenekte öyle biz kendimiz çizelim ve bütün verileri yazalım. Şimdi cenderemi şu şekilde seçeyim. Kesitlerimizden bir tanesini büyük alalım. Dengeyi oluştururken. Şöyle şuraya bir tane piston çizeceğim.
Bir piston da buraya çizeceğim. Arkadaşlar şuraya A bir desek, şuraya da A iki diyelim. G bir cismi olsun, G iki cismi olsun. Desin ki sistem bu şekilde dengede ise e, yazılacak bağıntı ne olur? Hadi yazalım o bağıntıyı. Şimdi altta aynı cins sıvı kalacak şekilde en üst doğruyu çizelim. Şimdi farklı cins sıvı yok ki niye bu cümleyi kullanıyorsunuz diye soracak olursanız altta farklı cins sıvılarla karşılaşacağınız sorular da olacak. O nedenle bu cümleyi kullanıyorum. Tekrar cümlemi söylüyorum. Altta aynı cins sıvı kalacak şekilde çizilecek en üst doğru. Doğru mu çizdim? Bu noktalardaki basınçların birbirlerine eşit olması gerekiyor denge için. Şimdi pistonların ağırlıklarının da olduğunu düşünecek olursak birinci sistemi yazıyorum. P bir için yazacağım. G bir artı G piston bir bölü A bir eşit olmalı ikincinin basıncına. Burada da G iki artı G piston iki bölü A iki. Bunu yazdım ama aynı zamanda H yüksekliğinde de fazlasıyla sıvının olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu denkleme artı H D G bağıntısını da yazmış olmak durumundayım. Bakın bir daha söylüyorum. G bir artı G piston bölü A bir, karşı tarafta G iki, G piston iki, A iki, aynı zamanda H yüksekliğinde de sıvı olduğunu bildiğim için artı H D G'yi yazmış oldum. Böylece sol koldaki basıncın sağ koldaki basınca eşit olması gerektiğini bulmuş oldum. Şimdi bakın burada az önce kullandığım cümleden de yola çıkarak altta aynı cins sıvı kalacak şekilde en üst doğru artık farklı sıvılar verilmiş. Diyor ki burada şu noktalardaki basınçların eşit olması lazım. Çünkü altta aynı cins sıvı kaldı. O yüzden P A'nın P B'ye eşit olması gerekecek. E bu durumda H D bir G, şurasına da büyük H dememiz gerekecek. Büyük H yazdım. D iki G bağıntısını bulmuş oldum. Bu sistemde K L noktalarındaki zaten basınçlar birbirlerine eşittir. Nereden anlıyorum? Bakın dengede olan bir sistemde zaten akış yoktur. Yani her noktada şu K L tabandaki basınçlar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla ne sağa ne de sola doğru herhangi bir akış söz konusu değildir. Açık hava basıncının P sıfır olduğu bir ortamda yüzey alanları S dört S olan K L pistonları içinde D yoğunluklu bir sıvı olan bileşik kapta şekildeki gibi dengededir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Altta aynı cins sıvı kalacak şekilde çizeceğim en üst doğru için şuraya yazabilirim. Bakın şöyle. Şu ikisi için de şu denklemi çizebilirim. Şu doğruyu çizebilirim. Şimdi buradan yola çıkarak önce ifadelerde neyi sormuş ona göre biz de çizimlerimizi yapalım. K pistonunun basıncı H D G'dir. Bakın K pistonuyla şuradaki açık kolu düşünecek olursam e, P K karşı tarafta neyle dengelendi? H D G ile dengelendi. O zaman bu ifademiz doğru. Bileşik kap tabanındaki A B C noktalarındaki sıvı basınçları P A eşittir P B eşittir P C'dir. Bakın denge yazılmışsa herhangi bir şekilde zaten sıvı akışı yoktur. Dolayısıyla tabandaki basınçlar direkt birbirlerine eşittir. K ve L pistonlarının kütlelerinin oranı M K bölü M L bir bölü sekizdir. Şimdi ben öncelikle şu ikisi arasında bağıntı yazacağım. Daha sonra da şu ikisi arasında bağıntı yazarak bu ifadeye ulaşmaya çalışacağım. P K bölü P K eşittir e, M K bölü S eşittir H D G. Bunu yazdım ikisi arasında. P L'ye geldiğimde P L D M L bölü dört S, burada kaç H D G'ye denk geldiğini görüyoruz. Arkadaşlar burası için de iki H D G olduğunu görüyorum. iki H D G. E bu durumda M K H D G S iken M L'nin ise sekiz H D G S olduğunu görüyorum. Oranın da buradan bir bölü sekiz olduğunu bulmuş oluyorum. Dolayısıyla üç verinin de doğru olduğunu gördüm. Şimdi gelelim burada e, bir U borusuyla karşı karşıyayız. Diyor ki U borusunda X Y türdeş sıvıları dengededir. İki farklı sıvıdan bahsediyor. Sarı olan sıvı X, yeşil olan sıvı da Y'dir. Buna göre K L M noktalarındaki sıvı basınçları P K, P L, P M arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Altta aynı cins sıvı kalacak şekilde çizilen en üst doğrum şu doğru. Şimdi dikkatinizi çekerse K daha dipte bir noktada olduğu için bu noktada basıncın daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. O yüzden en alttaki noktayı seçtim. P K büyük dedim. Devam ediyorum. Şimdi şurada bir dalgıcın olduğunu düşünün lütfen. Dalgıç yukarı doğru giderken üzerine etki eden sıvı basıncı ne olacaktır? Azalacaktır. Peki şuradaki azalmayı hemen yazalım. O yüzden hemen şöyle diyeceğim. P L eşittir P K eksi H D X G. Bunu yazdım. P M'yi yazmaya çalışıyorum. P M yine şuradaki basınçların eşit olduğunu bildiğim için P K eksi H D Y G. Şimdi buradan ne çıkarabileceğiz? Biz biliyoruz ki tabandaki yani aşağı doğru çöken sıvının yoğunluğu her zaman üstteki sıvının yoğunluğundan nedir? Büyüktür. Dolayısıyla D X dediğimiz yoğunluk daha büyük olacak. L'ye ulaşırken P K'dan çıkardığımız işlem daha büyük olduğu için P L burada küçük bir değer alacak. Burada da daha küçük bir yoğunlukta sıvının basıncını çıkardığımız için daha büyük bir değer alacak. Dolayısıyla P K, P M P L değerine ulaşmış olacağız. Sıvı basınç kuvveti. Arkadaşlar sıvılardaki basıncı özetleyecek olursak P sıvı H D G ile bulunurken sıvılardaki basınç kuvvetine geldiğimizde ise F sıvı basınç kuvveti H D G S ifadesiyle bulunacak. Yani bulduğunuz ifadeyi yüzey alanına çarparsanız, yüzey alanına çarpılırsa o zaman da sıvı basınç kuvvetine ulaşmış olacaksınız. Şimdi şekilde demiş ki T yüzeyi için bir de Y yüzeyi için sıvı basınç kuvvetlerini bulmaya çalışalım. Ben şekli biraz daha büyüteceğim. Şöyle şurası bizim için T yüzeyi olsun. Şurası da Y yüzeyi ve sıvımı da şu şekilde verdim. T yüzeyi için basıncı yazarken, basınç kuvvetini yazarken S T yüzey alanımız, S Y yüzey alanımız. Şuraya da H diyelim. Peki F T. Arkadaşlar mevcut yükseklik H, D, G. E bir de ne dedim? Yüzey alanına çarpın, çarpı S T'yi yazmış oldum. Şimdi gelelim zaten buradaki kritik cümle, yani şu e, basıncın H D G olduğunu bilen öğrenci sıvı basınç kuvvetinin de H D G S olduğunu zaten biliyordur. E, ve bunu çok rahat bir şekilde de işlemde yerine yazabiliyordur. Buradaki önemli nokta yan yüzeylerdeki basınç kuvvetini bulmadan geçen. Bakın hemen şuraya geliyorum. Şu noktada basıncın sıfır olduğunu bilirsiniz. Çünkü üzerinde herhangi bir şekilde sıvı yok. Basınç sıfır. Şuradaki basınç değerinin de maksimum değerde olduğunu, olduğunu bilirsiniz. O da H D G. Şimdi bu yüzey için konuşacak olursam basıncın ortalama değerini bulmak istersek iki değerin aritmetik ortalaması, yani sıfır artı H D G bölü iki ile buluruz ortalama değerini. Aritmetik ortalamadan gittim P ortalama. Şimdi o zaman yan yüzey için kullanacağımız ifadede F Y için arkadaşlar daima o yüzeye etki eden, temas eden sıvının yarı yüksekliğini alıyorsunuz. H bölü iki D G S Y diyeceğiz. Neden? Çünkü ortalama değerden aslında orada yarı yüksekliğin alınması gerektiğini bulmuş olacağız. Bir kabın tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığıyla farklı değerler alabilir. Katılarda sıvı basınç kuvvetinden bahsederken dedim ki katının üzerine herhangi bir şekilde kuvvet etki etmiyorsa e, katı basınç kuvveti katının ağırlığına eşittir. E, sıvılarda da bu e, prensip aslında doğru, fakat kabın şekli düzgünken, yani alt taban üst tabana eşitken sıvı basınç kuvveti zaten sıvının ağırlığına eşittir. Ama bu şekilde kap daralan bir kapsa, kap genişleyen bir kapsa o zaman sıvı basınç kuvveti gerçekten sıvının ağırlığına eşit olabilir mi? Şimdi onu araştıracağız. Farklı değerler alabildiğini zaten söyledi.
E, taban alanları eşit şekilde kaplarda eşit yükseklikte aynı tür sıvı olsun, aynı cins. Bu durumda kap tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetleri birbirlerine eşittir. Çünkü arkadaşlar ne yazacaksınız? H D G S, H D G S, H D G S yazacaksınız. E, fakat sıvıların ağırlıklarını karşılaştırmak istersek aşağıdaki sonuca ulaşmış olacağız. Bakın burada yazdığınız üzere F K'nın zaten sıvı basınç kuvvetinin ağırlığa eşit olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen şöyle çiziyorum. Şöyle belirleyelim. Şöyle bir de daralan bir kabımızı alalım. Sıvı basınç kuvvetine geldiğimde eğer düzgün kesitli bir kaptan bahsediyorsak F eşittir. Burada sıvının ağırlığıdır zaten. Şimdi sıvı basınç kuvvetini belirlerken şu tabanın alabileceği sıvı miktarına bakıyorum arkadaşlar. Bu tabanın alabileceği sıvı miktarı şurasıyken ama toplam yan tarafta da sıvıların olduğunu görüyorum. Alabileceği sıvı miktarını gösteren bölüm bizim için sıvı basınç kuvvetidir. Dolayısıyla sıvı basınç kuvveti şurası olduğuna göre F küçüktür G demeliyiz. Buraya geldiğimde bu tabanın alabileceği sıvı miktarını belirlediğimde bakın F'in G'den daha büyük olduğunu görmüş olacağız. F bir, F iki, F üç. Üniversite sınavında da zaten bununla ilgili bir soruyla karşılaşmıştık. Arkadaşlar çok da ilintili alakalı hiç alakası olmayan bir şey söyleyeceğim. Burada hatırlamanız adına, yani doğruluk payı kesinlikle yok. Sadece hatırlama amaçlı. Bakın şunu söylüyorum. Alt taban üst tabana eşitse bağıntılar eşit. Alt taban üst tabandan küçükse sıvı basınç kuvveti küçük. Alt taban üst tabandan büyükse sıvı basınç kuvveti ağırlıktan büyüktür şeklinde hatırlama amaçlı bunu da kullanabilirsiniz. Devam ediyorum. Eşit kütleli bir, iki, üç kaplarına. bir. Kapların kütleleri eşitmiş. Farklı cins sıvılar döküldü. Şimdi farklı cins sıvıları buraya yerleştirdim. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Verimiz bir. Eşit kütleli kaplar, eşit kütleli farklı cins sıvılar var. Sıvıların tabanında oluşturduğu basınçlar arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar bakalım, kesitleri bilmiyorsunuz. bir. İkincisi, sıvıların yoğunlukları hakkında bir bilginiz yok. Sadece sıvıların kütlelerini biliyorsunuz. Şimdi siz burada H D G ifadesini nasıl yazıp da kesin bir sonuca ulaşabilirsiniz? Mümkün mü? Değil. Sıvıların tabanında oluşturduğu basınç kuvvetleri arasındaki ilişki. E, sıvı basınç kuvvetini biz az önce bir şeyle tanımlamıştık. Ne demiştik? E, alt taban burada daha küçük seçildiği için F küçüktür G demiştim. F eşittir G demiştim. F büyüktür G demiştim.
Buna göre basınç kuvvetleri arasındaki ilişki F üç, F iki, F bir'dir. Bu kesin midir diyor. Bakın arkadaşlar bir diyelim, iki diyelim, üç. Burada en büyük zaten F üç, G'den büyük. Sonra büyük olan F iki G'ye eşit. Sonra da F birin geldiğini bulmuş olduk. Yani bir önceki e, anlatmış olduğum ifadede ulaştığımız sonuçlar bizim için son derece önemli. E, hiç kesinlikle işlemi yok, bir şeyler yazmıyorsunuz. Sadece oradaki verileri biliyorsunuz. Onları da işlem üzerine yerleştirdiğinizde sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Kapların taban, e, kapların temas ettikleri zeminde oluşturdukları basınçlar. Şimdi arkadaşlar basınç dediğimiz ifade P eşittir G bölü S. Zaten bunu öğrendik. Şimdi ben şunu araştırmaya çalışacağım. E, G dediğim şey sıvının ağırlığı artı kabın ağırlığı. Bunu biliyorum. Tamam. Hepsinde G ortak. Ağırlıklar, kütleler eşit. Ağırlıklar da eşit. Ama taban alanları yok. O yüzden yine kesin bir sonuca ulaşamıyorum. Kapların temas ettikleri zeminde oluşturdukları basınç kuvveti. Şimdi kapların basınç kuvveti derken kap nedir bizim için? Katı bir cisimdir. O zaman katılarda basınç kuvveti, katılarda basınç kuvveti neye eşitti? Basınç kuvveti ağırlığa eşitti. E, dolayısıyla üç kabın da kütlesi ve içerisindeki sıvının kütlesi eşitse ağırlıklarımız eşit olacak. O zaman dördüncü ifademiz de kesinlikle doğru olacak. iki ve dördün kesinliğinden bahsedebiliyoruz. Şimdi gelelim bu soruya. Birbirlerine karışmayan eşit hacimli D, üç D yoğunluk sıvılar bir kaba şekildeki gibi konmuştur. Bu durumdaki tabandaki sıvı basıncı. Arkadaşlar ben hemen tabandaki sıvı basıncı P biri bulmak istiyorum. Bakın. Şimdi şurasını H diyeceğim. dört H D G, dört H D G artı bir tane H'ım var. üç H D G yoğunluğundan dolayı yazdım. yedi H D G'ye ulaştım. Sonra diyor ki kabın zemine uyguladığı basınç P bir üssü ağırlık bölü tabanıma baktığımda bir, iki, üç, dört, beş. beş S'i yazıyorum. Bir de sıvı basınç kuvvetinin ne olduğunu söylüyor. Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti de F yazdığımda şuradaki basınç yedi H D G S H D G ve taban alanına çarpılması olduğu için beş S'yi buraya yazıyorum. Birinci ifadelerimiz bunlar. Sonra diyor ki bu kabı ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde aynı ifadeler bu durumda nasıl, hangi değerleri alır? Kabımı ters çevirdiğimde şöyle bir sistemle karşılaşacağım. Şurayı şöyle çizelim. Bakın bu olacak.
Şöyle arada şunları da çizmiş olalım. Ee, üç, bir, iki, üç. Evet. Sistemimizi böyle çevirdik. Şimdi yoğun sıvı alta geleceği için şurada elde edeceğim sıvı üç D olacak. Yoğunluğu küçük olan sıvı da yukarı çıkacak. D olacak. Burada basıncı yazacak olursak P bir, üç. Arkadaşlar yüksekliğimizin dört H olduğunu gördüğüm için on iki H, on iki H D G artı yoğunluğumuz da H D G'ye ulaştım. Dolayısıyla on üç H D G değerini buldum. Geliyorum P ikiye. Kabın zemine uyguladığı basınçtan bahsediyorsak G bölü artık oturma yüzeyi S olduğu için G bölü S'ye ulaştım. Ee, bir de bize neyi sordu? F'i sordu. Sıvı basınç kuvveti nasıl değişir? Sıvı basıncını alıyorum. on üç H D G tabanla çarptığımda S değerine ulaşmış oldum. Şimdi P bir bölü P iki oranı sordu. P birin burada yedi, P ikinin on üç olduğunu buldum. F'lerin oranını sordu. Arkadaşlar ilk durumunda F'imiz otuz beş, ikinci durumda F değerimizin on üç olduğunu gördüm. P bir bölü P, P bir üssü P iki üssü, şunlar üssü değerlerimiz. İlk durumda bir bölü beş olduğunu gördüm. İkinci duruma geldiğimizde ise arkadaşlar bir değerine ulaştım. O yüzden şurasına da bir bölü beşi yazmış oldum. <coughs> iki bin altıda Ö S S'de iki bin altı Ö S S sorusu karşımızdaki. Arkadaşlar bakın, konu aslında basınç konusu biraz böyle teferruatlı olan, e, sıkıntılı süreçlerden geçebileceğiniz bir konu. Fakat e, sorularına baktığınızda, çıkmış olan sorularına baktığınızda o kadar kolay e, sorularla karşılaşıyorsunuz ki bence kesinlikle bu konudan soru kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü çok güzel ifadelerle karşılaşıyorsunuz. Hiçbir teferruatı yok. Sadece ifadeyi öğrenci hatırlıyor mu, hatırlamıyor mu? Bunları sınamaya yönelik sorularla karşı karşıyasınız. Pistonların alanları S'ye iki S'dir. Su cenderesi. Pistonların üzerine konan özdeş cisimler şekildeki gibi dengede. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa yeni denge konumunda kollardaki su yükseklikleri eşit olur. Arkadaşlar eşitlik için her iki koldaki basıncın ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. Bakın burada eşitliği bozan bir durum var. Çünkü şurada üç G bölü S eşit değil dört G bölü iki S. Ha, ne yapmamız lazım? Bu eşitliği sağlayabilmek için ne yapabilirim? Bakın ben diyorum ki şurasını ikiye eşitlesem burasının iki olduğunu görebiliyorum matematiksel işlemde. Şuradaki bir tane G'yi atarsam buranın da iki olduğunu görebilir miyim? Hemen bunun üzerinden yola çıkıyorum. Bakın ben diyorum ki K'nın üzerindeki yüklerden bir tanesini alalım. Hemen böyle bir seçenek.
K pistonun üzerinde bir tane cisim alma. Bakın hemen karşımıza çıktı. K L pistonlarının üzerine aynı cisimlerden zaten denge yok. Sen birer tane daha eklerken her iki tarafta e, aynı miktarda ek, e, ekledin, yine dengeyi sağlayamazsın. K L pistonlarının üzer, üzerinden birer tane cisim alma olmayacaktır. Kısacası arkadaşlar çok basit, çok böyle rahat görebileceğiniz bir soru. Yalnızca K pistonun üzerinden bir tane cismi alarak eşitliği sağlayabilirsiniz. Yine L Y S iki bin on altı sorusu arkadaşlar. Bu da aynı mantıkla sorulmuş bir soru. Hemen bunu da çözelim. Yine çok rahat çözebileceğiniz bir soru. Ne demiştik? Sıvı seviyelerinin su cenderesinin K pistonunun üzerine her biri M kütleli altı tane özdeş cisim konulursa pistonlar aynı seviyeye gelmektedir. Ağırlıkları ihmal edilen sızdırmaz K L pistonların alanları sırasıyla üç S ve S'tir. Buna göre L pistonunun üzerindeki cismin kütlesi kaç M olmalıdır? Denge yazıyorum arkadaşlar. Her iki koldaki basıncın eşit olması için. Şimdi sol tarafa baktığımızda altı M bölü üç S. Sağ tarafa baktığımızda bilmiyoruz değerini, M X bölü S. Hemen düzenledim. M X'in buradan iki M olduğunu buldum. Bu kadar kısa ve net bir cevaba ulaşabildiğini. Arkadaşlar bir dahaki derste gaz basıncıyla konumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.